Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle hazırlaması çok kolay ve çok pratik, üstelik doyurucu ve sağlıklı, böyle ekmeğinizi batıra batıra yiyebileceğiniz, özellikle hafta sonu kahvaltıya çok yakışacak yumurtalı taze soğan kavurması tarifimi paylaşmak istiyorum. Az malzemeli, hazırlaması çok kolay ve doyurucu bir tariftir. Biz ailecek çok seviyoruz. Genellikle hafta sonları sık sık yaparım. Sizlerle de bu güzel tarifi paylaşmak istedim. Özellikle soğanı çiğ tüketemeyenler bu şekilde gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Tarifimizin yapılışı nasılmış, buyurun detaylara geçelim. Gördüğünüz gibi çok az malzememiz var. İstediğiniz miktarda taze soğan kullanabilirsiniz ve bu özellikle yeşil kısımlarını daha çok kullanıyorum ben. Bir iki tane olgun domates, bir parça kapya biber, bir küçük diş sarımsağa ihtiyacımız var. Kişi sayısına göre malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Böyle bir tutam taze soğanı temizleyip yıkamıştım. Çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Ben özellikle kış aylarında daha çok yapıyorum bunu kahvaltı için. Eğer taze domatesiniz yoksa yazdan hazırladığımız e, konserve domatesler olur, domates soslarımız olur ya da derin dondurucuya attığınız domatesleriniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ya da hiç domatesiniz yoksa e, salça ile de domatessiz hazırlayabilirsiniz tarifi. Domatesi bir iki tane kullanabilirsiniz varsa arkadaşlar. Domatesli daha güzel oluyor. Malzemelerimi doğradım. Şimdi uygun bir tavaya böyle iki dolu yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve ocağımın büyük gözünde kısık ateşte. Yağ biraz ısınınca ilk olarak doğradığım soğanlarımı tavama alıyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum. Bir beş altı saniye sonra ortasını açıp doğradığım domates, sarımsak ve kapya biberi de malzemelerimin üzerine ilave ediyorum. Göz kararı çok az tuz. Tuzu çok götürmüyor arkadaşlar. Damak zevkinize göre e, ayarlayabilirsiniz. Orta acılıkta biraz pul biber ilave ediyorum. Damak zevkinize uygun yine farklı baharatlar da elbette kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte böyle e, pişirmeye bırakıyorum. Domatesler biraz yumuşayınca kaşıkla bu şekilde eziyorum. İsterseniz çatalla da ezebilirsiniz. Biraz suyu çıksın diye.
Ve tekrar kapağını kapattım. Biraz daha pişirmeye devam ettim. Çok az böyle bir çay kaşığı kadar da domates salçası ilave ediyorum. Başta da dediğim gibi eğer domates yoksa ya da mevsimi değilse e, melemen, konserveniz ya da e, derin dondurucuda domatesiniz yoksa sadece salçayla da hazırlayabilirsiniz. Ve isterseniz bu aşamada kıyma da ilave edebilirsiniz. Kıymalı da gerçekten çok güzel oluyor. Malzemelerimiz suyunu çekene kadar pişirme işlemine kapağı kapalı şekilde devam ettim. Tarifimizin hazırlanma süresi ortalama sekiz on dakika arası. Gördüğünüz gibi artık suyunu tamamen çekti. Soğanlar, domates iyice pişti, yumuşadı. Şimdi en son üzerine bir tane yumurtayı çırptım. Üzerine döküyorum. Ben iki kişilik olarak hazırladım tarifi. Sizler kişi sayınıza göre malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. En son üzerine biraz karabiber serpiştiriyorum ve tekrar kapağını kapattım. Yumurta üzerinde pişene kadar kısık ateşte pişirmeye devam ettim. Yumurtalı taze soğan kavurmam pişti. Artık tüketebiliriz. Sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Böyle ekmeğinizi batıra batıra yiyebileceğiniz çok hafif ve doyurucu, sağlıklı bir tariftir. Biz ailecek çok seviyoruz. Hafta sonları özellikle kahvaltıya biraz da kıyma varsa kıyma ilave ediyorum ve genellikle sık sık yaparım. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Taze soğan kavurmasını bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnşallah sizler de bu güzel tarifi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Önerilerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.